Gel gelelim ki tüm şanssızlıklar beni buluyor. Gene bilgisayarım arızalandı. Size şimdi arızayı göstereceğim. Hemen bilgisayarımı açıyorum. Normal açılıyor. Bir süre sonra kapanıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi tekrardan açılıyor. Bu şekilde sürekli döngüye giriyor bilgisayar arkadaşlar. Evet arkadaşlar merhaba. Kasayı önüme yatırdım. İlk önceliğiniz kablonun bağlantılarında olsun. Baktım. Şimdi e, kablo bağlantılarına bir sıkıntı yoksa önceliğiniz RAM'ler olsun. Bu sağ RAM. Bunu alıyorum. Sol kanalda deniyorum. Tek başına deniyorum. Bu sağdaki arkadaş olmadan. Çalışmıyorsa diğer kanala takıyorum. Çalışmıyorsa bunu bırakıyorum. Diğer RAM'i alıyorum. Solda deniyorum. Sağda deniyorum. Bu şekilde arkadaşlar e, hatayı çözmeye çalışıyorum. Bilgisayarı çalıştırıyorum. Çalıştı. Görmüş olduğunuz gibi RAM'lerden direkt arızayı tespit edebiliyoruz arkadaşlar ki genelde bu açılıp kapanma muhabbetlerinde sorun ya kablo bağlantılarından oluyor ya da bu arkadaşlardan oluyor arkadaşlar. Tekrardan geldim arkadaşlar. Bir sınav silgisi aldım elime. Şöyle sizlere de göstereyim. Belli oluyor mu bilmiyorum. Bunu da ne yapacağım? Hocam şöyle yaklaşın. Bakın. Altın uçlarını şöyle silgiyle siliyorum arkadaşlar. Evet. Geldi mi? Geldi. Hop başlattım. Bizim bazı istisnai durumlarımız var. Bunlar nedir? Hocam bazen hani RAM'in sağ kanalındaki RAM'le sol kanalındaki RAM bazen uyuşmamazlık yapabiliyor. Aynı marka RAM, aynı marka şey ama anakarta bağlı bir şey. RAM'leri çıkartıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağım? Yerlerini değiştireceğim. Tekrardan geldim. Hop çalıştırdım. Evet, çalıştı. Yani şu ana kadar bozulsa bozulurdu. Evet arkadaşlar, bilgisayar başarılı bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir problemi yok.